Bu parçada numaralanmış sözlerden hangisinin yazımında yanlışlık yapılmıştır? Değerli öğrencilerim, bu soru yardımcı eylemler üzerine kurulmuş. İsim artı B K'ya biz yardımcı eylem diyoruz. Ne demek isim artı B K? İsim artı buyurmak, isim artı etmek, isim artı eylemek, isim artı kılmak, isim artı olmak. Biz bunlara yardımcı eylem diyoruz. Yardımcı eylemlerde birinci kelimede herhangi bir ses olayı varsa bitişik, herhangi bir ses olayı yoksa ayrı yazılıyor. Ne demek bu? Bakın beşten başlayalım. Teneffüs etmek. Birinci kelime teneffüstür. Herhangi bir ses olayı olmadığı için ayrı yazılır. Bu doğru. Sarf etmek. Birinci kelime sarftır. Herhangi bir ses olayı olmadığı için ayrı yazılması gerekirken bitişik yazmış ve yazım yanlışı yapmış. Devam ediyorum. Seyahat etmek. Birinci kelime seyahattir. Herhangi bir ses olayı olmadığı için ayrı yazılmış. Bu doğrudur. Seyretmek. Bu seyirdir ilk kelime. Şuradaki i ünlüsü düştüğü için, yani birinci kelimede ses olayı olduğu için bitişik yazılır. Bu da doğru. Uyuyabilmek. Bu kurallı bileşik fiildir. Şuradaki abilmek yeterlik fiili. Yeterlik fiili, sürerlik fiili, yaklaşma ya da tezlik fiili. Bunlar kurallı bileşik fiil. Bunların tamamı bitişik yazılıyordu. Bu da doğruydu arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? Değerli öğrencilerim, cevabımız A şıkkı olacak. Gramın kısaltması G R şeklinde olmaz. Bunun kısaltması sadece G olacak. Onun için burada kısaltmanın yazımıyla ilgili yanlışlık var. Diğer şıklara da bakalım. AFAD büyük harfle yapılan kısaltma olduğu için kapanışına göre ek gelir. AFAD'ın diye ek gelir. Bu doğrudur. üç yüz sayıdır. Sayılar ayrı yazılır. Bunun yazımı da doğrudur. Arge bu şekilde kısaltılır ve Arge'nin büyük harfli olduğu için kapanışına göre ek alır. Bu da doğrudur. yirmi, yirmi kilogram. Kilogram böyle kısaltılır. Küçük harfle yapılan kısaltma olduğu için buna açılımına göre ek getireceğiz. Kilogramdan şeklinde yazılması doğru. Büyük harfle yapılan kısaltmalar kapanışına göre AFAD'ın, küçük harfle yapılan kısaltmalar açılımına göre ek alır. Kilogramdan, yani bu haller doğruydu. Gramın kısaltması sadece G ile olur. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcüğün yazımında yanlışlık yapılmıştır? Cevabımız C şıkkıdır. Değerli öğrencilerim, ev sözcüğüyle alakalı bilmeniz gereken şey şu. Mesela polis evi dediğiniz zaman polis evi gerçekten bir ev değildir, bir kurumdur.
Bir kurum olduğunda, yani ev olmadığında bitişik yazılıyor. Mesela aş evi dediğin zaman bu gerçekten ev değil, bitişik yazılıyor. Devam edelim. Mesela huzur evi derseniz bu da bir kurumdur. Yani bildiğimiz klasik ev değildir, bitişik yazılır. Diyor ki çalıştığım kurumun konuk evi. Bu normal ev değildir. Onun için bu da bitişik yazılmalıydı. Ayrı yazmış, yanlış yazmış. Peki ayrı yazılan evler hangileridir derseniz o evler gerçek evlerdir. Mesela bağ evi gerçek ev olduğu için ayrıdır. Dağ evi gerçek ev olduğu için ayrıdır. Kuş evi kuşun gerçekten evidir. Onun için ayrıdır vesaire. Yine orman evi gerçekten ev olduğu için ayrı yazılır. Hücre evi yine gerçekten evdir. Hücre evi arkadaşlar bu hapishanelerdeki hücreyle karıştırmayın. O değil. Hani terör eylemleri yapılmadan önce teröristler kendilerini bir evde hazırlık yapıyorlar ya. İşte o eve hücre evi denir. Gerçek ev olanlar ayrı ama gerçek ev olmayanlar bitişik yazılıyor. Onun için bu yanlıştı. Diğerlerine de bakalım. Yakan top T D K geçen sene değiştirdi arkadaşlar. Artık bitişik yazılıyor. Bunu bir yere not edelim. Yüzüstü, altı, üstü, üzeri kelimeleri gerçekten bir şeyin altını ya da üstünü kastederse ayrı, kastetmezse bitişik. Yüzüstü bırakmak gerçekten yüzün üstüne bırakmıyor. Onun için bitişik yazılır. Bu doğrudur. Çalar saat, sıfat fiil birinci kelimeye geliyorsa ayrı yazılıyordu. Tabi bunların istisnaları vardı. O istisnalara dikkat etmek gerekiyor. Ört bas, bu gerçekten de basla alakası yok. Anlamını kaybetmiş bir kelimedir. Onun için bu da bitişik yazılıyordu. Yani cevabımız C şıkkı olacak. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? Değerli öğrencilerim, cevabımız üç olacak. Burada şuna dikkat edeceğiz. D'nin yazımı var. D'yi cümleden çıkardığımızda cümle bozulursa bitişik yazacağız. Cümle bozulmazsa ayrı yazacağız. Normal bir fırında ısı önce yemeğin piştiği kap, sonra şu da'yı çıkaralım. Sonra yemeğin dışı ile temas eder ve oradan içe doğru yansır. Bakın şu da'yı çıkardım. Cümle bozulmadı. Onun için şuradaki da d ayrı yazılmalı. Çünkü bu bir bağlaçtır. Dikkat edelim. Belki ki'ye takılmış olabilirsiniz. Değerli öğrencilerim, ki'nin kuralı da şudur. Ki'ye ler getirip okuyacağız. Anlamlı olursa bitişik, anlamsız olursa ayrı. Tabii cümlenin tamamına bakmayın arkadaşlar. Sadece önceki kelimeyle beraber okuyacağız. Diyelim kiler uygun düşmedi. Uygun düşmediği zaman ki ayrı yazılıyordu. Ayrı yazdığı için bu da doğrudur. Diğerlerinde kafanızı çok fazla karıştıracak bir unsur yok.
Aşağıdaki cümlelerde yer alan bileşik fiillerden hangisinin yazımı yanlıştır? Bu soru yardımcı eylemler üzerine kurgulanmış bir soru. Yardımcı eylemler neydi? İsim artı B K diye kodlamıştık bunu. İsim ve buyurmak, etmek, eylemek, kılmak, olmak sözcükleri bir araya gelirse bunlara yardımcı eylem deniyordu. Yardımcı eylemlerde eğer birinci kelimede ses olayı varsa bitişik, ses olayı yoksa ayrı yazılıyordu. Bakın burada var emir, bu isim, etmek bizim yardımcı eylemimiz. Şu emir kelimesi ilk kelimemiz. Buradaki i ünlüsü düşmüş. Birinci kelimede ses olayı olduğu için bitişik yazılır. Doğru. Ayırt etmek. Ayırt birinci kelimemiz. Edilemez ikinci kelimemiz. Ayırt birinci kelime ve herhangi bir ses olayı yok. E birinci kelimede ses olayı yoksa ayrı yazılmalı. Bu yanlış. Devam ediyorum. Sabır mı etmeliyiz? Bakın kelimemiz sabır etmektir. Araya ne girmiş? Mı, mi soru eki girmiş. Eğer araya soru eki olan mı, mi girerse o kelime ayrı yazılır. Yani bunu çok uç şekilde de şöyle örnek verebilirim. Bakın vazgeçmek bitişik ama vaz mı geçti derseniz eğer mı araya giriyorsa yine ayırır. Hatta Ö S Y M bunu şöyle sordu. Bakın unuttu mu verdi. Mı araya girerse o kelimeler ayrı yazılır. Ona dikkat edelim. Bu da doğruydu. Devam edelim. D şıkkında mal etmek, mal etmek var. Birinci kelime bu. İkinci kelime bu. Birinci kelimede ses olayı olmadığı için ayrı yazılır. Bu doğrudur. En sonda E'de ise göç eder var. Birinci kelime göçtür. Herhangi bir ses olayı olmadığı için bu da bitişik e, ayrı yazılıyor. Birincide ses olayı olmazsa ayrı, ses olayı olursa bitişik yazılıyor arkadaşlar. Bu parçada numaralanmış sözlerin hangisinin yazımında yanlışlık yapılmıştır? Değerli öğrencilerim, haz etmek yardımcı eylemdir. Etmek, eylemek, kılmak, olmak. Bu kelimelerde birinci kelimede ses olayı varsa o kelime bitişik yazılır. Bu kelime haz etmem diye yazılmaz. Haz etmem diye şu ortada ünsüz türeyecek ve haz etmem kelimesi bitişik yazılacak. Yani siz affettiği, af etti diye ayrı yazamazsınız. Affetti diyeceksiniz. Şu ortadaki F'yi türetip o kelimeyi bitişik yazacaksınız. Onun için yazımımız yanlıştı. Sinema sever. Bu kelimenin kuralı şudur. Bakın sinema birinci kelime, sever ikinci kelime. İkinci kelimede sıfat fiil eki olan er var. An, ası, mez, ar dikecekmiş. Bunlar sıfat fiil eki. Eğer ikinci kelime sıfat fiil eki alıyorsa bitişik yazılır. Bunu şöyle de kodlayabilirsiniz. Severler ayrılmaz. Bakın konuk sever. Bu sınav sorusudur. Ayrılmaz. Hayvan sever, vatan sever, bunları ayıramayız. Size dört kelime vereceğim. Bu dört kelimeye dikkat edin arkadaşlar.
Hınca hınç çok dolu demektir. Pekiştirme anlamlı bir kelime. Yine darma duman çok dolu demektir. Yine pekiştirme anlamlı bir kelime. Karma karışık, çok karışık demektir. Yine pekiştirme anlamlı bir kelime. Darma dağınık, çok dağınık demek yine pekiştirme anlamlı kelime. Bakın şu dört kelimeye dikkat edin. Bu dört kelime bitişik yazılıyor. ÖSYM bunları çok kullanır. Söz konusu ayrı yazılır. Doğru. Espri yabancı kökenli kelime. O ortadaki i olmayacak. Espri i yok. Spor o arada ı yok vesaire. Kralda ı yok. Yalnız burada da şuna dikkat edin. Tıraşta ı var. Çünkü bu Latin dillerinden değil. Yani Latin dilleri dedi İngilizce, İtalyanca, Fransızca onlardan değil. Tıraş Farsça kelimedir. Şurada ı var. Farsça dediği İranların konuştuğu dil. Bir de kılavuzda ı var. Niye var kılavuzda ı? Çünkü kılavuz Türkçe kelime arkadaşlar. Bu iki kelimede ı var ama diğerlerinde olmuyor. Dikkat edelim. Bu parçada numaralanmış sözlerin hangisinin yazımı yanlıştır diye sormuş. altmışlı yıllarda burada bir problem yoktu. Şuradaki da eki çıkardığımızda bozuluyorsa bitişik yazılıyordu. Hemen okuyalım. altmışlı yıllar Vietnam Savaşı'na tepki olarak doğan hippi kültürü bozulduğu için bitişik yazılır. Bu doğrudur. Vietnam Savaşı tarihi olaylar büyük yazılır. Büyük yazmış, gelen eki ayırmış. Yine dönem, çağ, devir, ilk çağ, orta çağ bunların hepsi büyük yazılır. Batı medeniyetleri, değerli öğrencilerim, doğu, batı, kuzey, güney bunlar bir yeri, bir bölgeyi, bir ülkeyi kastederse büyük yazılır. Burada batıdan kastı Avrupa'dır. Onun için büyük yazılır, bu doğru. Ancak batı medeniyetinin M'si, batı uygarlığının U'su bunlar her zaman küçük yazılır. Dikkat edelim. Doğu mistisizmi, buradaki doğu yine bir bölge belirtiyor. Bölge belirttiği için, yer belirttiği için büyük yazılır. Yine mistisizm aynı şuradaki medeniyet gibi küçük yazılır. Yani buradaki medeniyeti küçük yazacaktık. Bu yanlış. İşe yaramaz bu deyimdir. Deyimlerde ayrı yazılıyor arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı olacak. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yer alan bileşik kelimelerin yazımı yanlıştır diye soruyor. Değerli öğrencilerim, cevabımız D şıkkı olacak ama buraya girmeden önce iki tane minik bilgi vereyim. Birincisi şu: yardımcı eylemlerimiz isim artı B K'dur. Yalnız burada dikkat edeceğimiz bir kural var. İsim artı buyurmak, isim artı etmek, isim artı eylemek, isim artı kılmak, isim artı olmak. Bunlar bizim yardımcı eylemlerimiz. Yardımcı eylemlerde birinci kelimede ses olayı varsa bitişik, ses olayı yoksa ayrı yazılıyor. Mesela Şurada hal etmek var değil mi? Birinci kelime hal, ikinci kelime etmek. Aslında bu hal etmek değil, halletmek diye yazılmalı. Şuradaki L ünsüzü türemeli ve bitişik yazılmalı. Yani siz affettiği, af etti diye ayrı yazamazsınız. Affetti diye bitişik yazacaksınız. Bir kere bu yanlış. Zikrediyor. Bu kelimenin kökü zikirdir. Birinci kelimede ünlü düştüğü için bu bitişik yazılır. Bu da doğrudur. Mesela B şıkkına bakalım. Nakletmek. Birinci kelime nakildir. İkinci etmektir. Nakildeki i düştüğü için bitişik yazılır. Bu da doğrudur. Peki burada istisnalar var mı? Aslında istisna dememek lazım ama ben bunu size kodlayacağım arkadaşlar. Değerli öğrencilerim, Arapçadan dilimize giren bazı kelimeler Arapça kökenli ses olayı olduğu için bitişik yazılıyor. Ama bunları kodlamak bizim için daha kolay olabilir. Ben bunları sizin için kodladım. Bunları K, D, M, G diye kodladım arkadaşlar. Bakın kat etmek. Bu kat Arapça kökenli bir kelimedir. Bitişik yazılıyor. Def etmek. Yine def Arapça kökenli bir kelime. Men etmek. Bu men etmenin yanına meczetmeyi de dahil edebilirsiniz. Ve cem etmek. Bunlar Arapça kökenli kelimeler. Cem etmek toplanmak demektir. Bakın K, D, M, C. Bunlar her zaman bitişik yazılıyor. Bakın mecz etmek bitişik, bunlardan bir tanesi. Men etmek ya da mecz etmek diyebilirsiniz. Şuradaki men etmek de yine bitişik yazılıyor. Mecz etmek karıştırmak arkadaşlar. O anlama gelen bir kelime. Men etmek de birisini bir şeyin dışında tutmak anlamına gelen kelime. Bunları kodlayın. Med, men, kat, def ve cem. Bunlar Arapça kökenli kelimeler ve bitişik yazılıyorlar arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? Değerli öğrencilerim, kanun, tüzük, yönetmelik ya da genelge isimleri büyük harfle yazılır. Yani siz medeni kanun dediğiniz zaman hem medeninin M'sini hem kanunun K'sini büyük yazacaksınız. Türk bayrağı tüzüğü dediğiniz zaman hem Türk'ü hem bayrağı hem tüzüğü büyük yazacaksınız. Ya da telif, hakkı, yayın ve satış yönetmeliği dediğin zaman hepsini büyük yazacaksın. Telifin T'si büyük, hakkın H'si büyük, yayının Y'si büyük, bağlaçlar küçük yazılır. Satış büyük, yönetmelik büyük, gelen eki de ne yapacaksınız? Ayıracaksınız. Dikkat edelim. Şu bağlaç küçüktür ama eğer tüm harfleri büyük yazarsanız bağlaç da büyük oluyor. Ama yönetmeliğin büyük olduğunu unutmayacaksınız. Diğerlerine bakalım. Zafer Bayramı, ulusal resmi din, kutlama günleri, anma günleri büyük yazılır, doğru. Zafer abidesi, abideler büyük yazılır çünkü bir tanedir. Bunlar teklik belirtir. İstanbul Üniversitesi kurum ismi büyük yazılır. Türk Dili ve Edebiyatı bölümü, bölüm isimleri büyük yazılır. Ortadaki bağlaç küçük yazılıyor arkadaşlar.
İstanbul'u fetheden Yeniçeri'ye gazel. Bakın bu şiirin adı. Bunu büyük yazıyoruz. Ancak şu şiiri ifadesi küçük yazılır. Yine burada özel isimli büyük yazacağız. Hıdrellez kutlama günüdür. Kutlama günlerini büyük harfle yazacağız. Tıpkı bayramlar gibi kutlama günüdür. Büyük yazılır arkadaşlar. Bu parçada numaralanmış sözlerden hangisinin yazımında yanlışlık yapılmıştır? Değerli öğrencilerim, T D K diyor ki renklerle kurulan bitki, hayvan ve hastalık isimleri bitişik yazılır. Yani kara dut renkle oluşmuş bir bitki ismidir. Onun için kara dut bitişik yazılır. Yani cevabımız bir olacak. Ancak burada biraz detay var. Onlara dikkat etmek lazım. Evet, T D K'nin böyle bir kuralı var ama maalesef kendi kuralının istisnaları da var. Devam ediyorum. Sarı erik yine renklerle oluşmuş bir yiyecek ismidir, meyve ismidir. Bu bitişik yazılır. Devam edelim. Mesela kırmızı biber yine renklerle oluşmuş bir bitki ismidir. Bunlar bitişik yazılır. Ancak geçen sene T D K maalesef çok saçma bir şey yaptı ve yeşillerin hepsini ayırdı arkadaşlar. Yani renklerle oluşan bitki, hayvan, hastalık isimleri bitişik yazılırken yeşille ilgili yeşil biber, yeşil soğan gibi kalıpları ayırdı. Hatta yeşil zeytini eskiden bitişik yazıyordu. Bunu da ayırdı. Hatta siyah zeytin de ayrıdır arkadaşlar. Bunlara dikkat edin. Renklerle kurulan bitki, hayvan, hastalık isimleri bitişik yazılırken yeşiller ayrı yazılıyor. Bunun dışında siyah zeytinin de artık ayrı yazıldığına dikkat etmek gerekiyor. Yaban ördeği doğru yazılmış. Kayısı kuruları doğru. Arnavut millet ismi olduğu için büyük, kaldırım küçük doğrudur. Gece yarıları zaman belirten ifadeler hafta sonu, gece yarısı gibi genelde ayrı yazılıyor. Bunlara da dikkat edelim arkadaşlar. Bu parçada numaralanmış sözlerden hangisinin yazımı yanlıştır? Değerli öğrencilerim, alçak gönüllü kelimesi ayrı yazılır. Bunu not edelim, bu yanlış. Bilim insanları gerçekten insan olduğu için bu ayrı yazılacak. Bu da doğru. Yayımlanıyorla ilgili bir problemimiz yok. Yayın evi derseniz ev midir gerçekten yayın evi? Hayır. Ev kelimesinin yazım kuralı şudur. Gerçekten evse ayrı yazılır ama gerçek ev değilse bitişik yazılır. Yayın evi gerçek ev olmadığı için bitişik yazılır. Mesela polis evi, bu da gerçek bir ev değildir. Kurumdur, bitişik yazılır. Öğretmen evi gerçek bir ev değildir, bitişik yazılır. Bir kurumdur. Ya da çay evi yine bitişik yazılır. Çünkü bunlar gerçek ev değil. Ancak gerçek ev olan dağ evi gibi, değil mi? Bu gerçek bir evdir. İnsanın yaşadığı bir evdir. Ya da kuş evi gibi, kuşun evidir bu da. Yani yaşadığı yerdir. Bunlar ayrı yazılır. Ya da orman evi gerçekten bir evdir, ayrı yazılır vesaire. Ama buradaki yayın evi gerçek ev olmadığı için bitişik yazılır.
Vurdum duymaz. Burada sıfat fiil ikinci kelimeye gelmiş. Eğer sıfat fiil birinci kelimeye gelirse ayrı, ikinci kelimeye gelirse bitişik. Burada ikinci kelimeye geldiği için bitişik yazılmalıydı. Bu da doğruydu arkadaşlar. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde yazım yanlışı var? Değerli öğrencilerim, yazım yanlışımız dörtte vardı. Şurada arz eden diyor. Bu arz etmek yardımcı eylemdir. Yardımcı eylemlerde birinci kelimede ses olayı yoksa ayrı yazılır. Arz kelimesinde herhangi bir ses olayı olmadığı için ayrı yazılacaktı. Bitişik yazarak hata yapmış. Peki hocam bitişik nasıl yazılıyor derseniz şöyle. Mesela halloldu dediğiniz zaman şurada ünsüz türediği için bitişik yazılıyor. Ya da kayboldu dediğiniz zaman şuradaki ünlü düştüğü için ya da ünsüz yumuşadığı için bitişik yazılıyor. Ya da gasp etmek dediğiniz zaman bakın birinci kelime gasptır. Şuradaki P B'ye döndüğü için bitişik yazılıyor. Ancak buradaki arz kelimesinde herhangi bir ses olayı olmadığı için ayrı yazılacak. Şuna da dikkat edin arkadaşlar. Hükümetler arası iklim değişikliği paneli, işte bilmem ne bilmem ne listesi gibi, işte dünya bilmem ne listesi gibi kalıplar büyük harfle yazılıyor ve onlara gelen ekler de ayrılıyor. Ona da dikkat edelim arkadaşlar.